Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Arçelik robot süpürgenin tanıtımını yapacağız. O zaman şimdi hemen başlayalım. İlk olarak şöyle bir HEPA filtresi var. Şöyle. Daha sonra şöyle bir temizleme fırçası var HEPA filtresini temizlemek için. Sonra şöyle bir paspası var. Şöyle paspası, bu çıkabiliyor ama şimdi çıkarmayacağım. Şöyle. Böyle. Daha sonra şöyle toz haznesi. Şöyle bakın. Şurada bir mandal var. Düğme. Buna basınca şu kapak açılıyor ve burası toz haznesi. Burada da bir tane gene bir yer var. Bakın burada open yazıyor. Buna şöyle şey yapıyorsunuz. Burası da HEPA filtre yeri. Şöyle bir tane su tankı var. Paspas özelliğine sahip. O yüzden su tankı var. Şurada bir tane şey var. Bir kapak. Bunu şöyle açıyorsunuz ve su dolduruyorsunuz buraya. Şurada bir tane gri bir düğme var. Buna basınca hazneyi çıkartıyorsunuz. Şeyden, süpürgeden. Şöyle bir tane kapak var. Turbo fırçanın kapağı. Ve bu da turbo fırça. Böyle. Ve süpürgemiz. Şöyle. Süpürgemiz. Şöyle göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi Arçelik marka. Burada başlat bekle düğmesi var. Burada yuvasına dönmesi için bir düğme var. Şöyle bir dakika. Altıda böyle şöyle bir tane dönen fırçası var. Bu bakın şurada HEPA filtresinin, paspasın ve şu dönen fırçanın yedeklerinden var. Ama onları göstermeyeceğim çünkü aynıları zaten, göstermeme gerek yok. Şöyle bir tane dönen fırçası var. Şöyle küçük bir tekerleği var. Burada büyük tekerlekler var ve böyle bunlar içe şey oluyor. Buraya da turbo fırçayı takıyorsunuz. Turbo fırçanın yeri bura. Burası da haznenin yeri. Şimdi arkadaşlar kurulumuna geçelim.
Şöyle koyalım. Şimdi ilk önce şu hazneyi, diğer toz haznesini ve HEPA filtreyi alıyoruz. Tamam. Sonra bakın, ilk olarak şu kapağını açıyoruz. Bir dakika. Daha yeni olduğu için biraz sert. Ay. Şöyle bir tane HEPA filtresi işte demin gösterdim. Bunu da şöyle takıyorsunuz. İster şöyle takın, ister böyle takın, ister böyle takın. Yön şeyi yok ama şöyle dik takmanız lazım. Böyle takılıyor sadece. Sonra kapağını kapatıyorsunuz. Ve diyelim ki paspas işlemini de yapacaksınız. Şunu açıyorsunuz. Suyunu koyuyorsunuz. Sonra geri kapatıyorsunuz bunu. Sonra bakın şurayı, şu kapak, düğme şu tarafa denk gelecek şekilde takıyorsunuz ve klik sesi gelecek. Bakın bir dakika. Böyle. Çıkmıyor bakın. Sonracığıma ne? Robotu şöyle alıyoruz. Şu alttaki küçük fırça nasıl çıkıyor onu bilmediğim için çıkarmadım. Bir dakika. Sonra şu şeyi, hazneyi şuradan şöyle geçiriyoruz. Bakın gene klik sesi gelecek bakın. Böyle. Ve çıkarmak için de düğmeye basıyoruz. Çekiyoruz böyle. Böyle. Sonra ters çeviriyoruz. Ve turbo fırçayla kapağını alıyoruz. Şöyle göstereceğim bunu. Bakın turbo fırçanın şu ince kısmı burası. Bakın şurada bir beyaz yer var şuraya. Bu buraya denk gelecek. Öbür ucunu da şöyle bırakıyoruz. Buraya oturuyor zaten. Sonra bakın şöyle 3 tane tırnak var ve bu 3 tırnağın gireceği yuva var 3 tane. Bunları şöyle şey yapıyorsunuz ve bastırıyorsunuz. Böyle. Paspası şimdi takayım bir ama geri çıkartacağım. Paspası da şöyle takıyorsunuz. Şöyle. Şu şekilde.
Böyle takıyorsunuz. Çıkarmak için de şöyle hafif çekiyorsunuz. Şimdi paspası o yüzden paspassız bir şekilde. Heh. Ay. Ve süpürge hazır. Şimdi bütün evi süpürdü farz edelim. İşi bitti. Tamam. 3 kullanımda bir yapacaksınız bunu bu arada. Şu hazneyi çıkartıyorsunuz. Ve HEPA filtresini de çıkartıyorsunuz. Şöyle. Banyoya gidip şu fırçayla HEPA filtreyi böyle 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 yapıyorsunuz. 3 kullanımda bir yapacaksınız bunu. Ve turbo fırçayı da çıkartıp o şekilde yapıyorsunuz. Ve bakın şöyle arkada şöyle kanca gibi bir şey var. Bununla o turbo fırçaya dolanan saç kıllarını veya halı kıllarını böyle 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 yapıyorsunuz bununla. Bu şekilde. Kullanımını bir sonraki gelmemizde buraya gösteririm. Yarın çünkü İstanbul'a dönüyoruz. Sömestr tatilinde gene geliriz. O zaman gösteririm kullanımını, temizliğini falan. Şimdilik bu kadar. Şimdi mutfağa gideceğim. Mutfakta çünkü bunun yuvası. Nasıl yuvasına gidiyor onu göstereceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar bakın yuvası orada. Şurada şu ev logosu var ya bu. Bir dakika. Yanmıyor galiba. Dur bir dakika şöyle. Yanmıyor pardon. Şuna ay ne oldu be? Şuna şöyle basıyorsunuz bir kere ve kendiliğinden eve gidiyor. Hadi. Heh. Allah Allah, kamera niye böyle oldu ki? Bakın evi buldu şimdi ve gidiyor. Ve şu anda şarj oluyor. Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.